Ben şu kadar senedir bilgisayar kullanıyorum. Belki de Türkiye'ye girdiği zamandan beri kullanıyorum. Şunu bir daha takmaya cesaret edemiyorum. Akşam arkadaşı çağırdım. Bunu sökmeyi bana öğret dedim. Sökemem, kameranın önünde mahcup olurum dedim. Parçalamayı bile beceremiyorum. Takılır elim vidaya bir şeye, elim kanar orada diye ürktüm. Sökme tatbikatı yaptım akşam. Burada rahat sökebilmek için. Her şeyin bir ehli olması gerekmiyor mu? Bunu aldım ben, harap ettim bilgisayarı. Aklımca bütününü aldım. Bu bilgisayarın hard disklerin parçası. Bütün her şey bunda. Aldım, koy cebine, hatıra sakla. Ne yapacaksan yap. Bu çok değerli bir şey. Uçlarında altın var. Kolay kullanılsın diye. Ama şu plastik parçaları olmadan kullanılmıyor. Bu plastik parçaları bunu kullanılır hale getiriyor. Bunun içinde milyarlarca sayfa kitap yazacak kadar mürekkep var. Ama şu basit plastik parçaları klavye olmadıkça sen bununla bir şey yazamıyorsun. Bunu aldın mı elimde bilgisayar diyemiyorsun. Bilgisayarın hard diski elimde diyorsun sadece. Ye iç afiyet olsun. Bundan bir şey olmuyor ki. Aziz kardeşlerim, hoşumuza gitse de gitmese de bu bilgisayardan şu sonucu çıkarıyorum ben. İslam'ı Ebu Hanife'den gördüğün gibi yaşamak zorundasın. Kur'an'ını alayım ben dediğin zaman elinde böyle kalır Kur'an. Soyutlayamazsın onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden. Adına ne söylersen söyle, ashab-ı kiram gibi Müslümanlık yaşayacağım, arada 1300 senedir de olanların hepsini yok sayacağım diyemezsin sen. O Moğolların istilasıyla, Haçlı ordularıyla, Abbasilerin saraylarıyla, Emevilerin zulümleriyle, Fatimilerin filancasıyla, Osmanlıların mehteranıyla, bütün 1400 senedir yuvarlana yuvarlana bu çığ senin önüne doğru geliyor. Bu şekliyle İslam, Allah'ın sana göndermek istediği İslam'dır. Olur mu ya? Koca şey çantaya sığmaz, niye taşıyayım? Ah bilgisayarın özü deyip Kur'an'ı çıkarıp aldın mı elinde kalır o. Hahamlar gibi, papazlar gibi Allah'ın kitabını kendi boyana göre boyarsın o zaman.